Lan bir giremedik yahu. UMP. Lan SKS bulmuş. Lan. Oha. Kanka öldün. 4 kill. Hadi. SKS'yi alalım. Uy. UMP neymiş be. Dur mini alalım. Güzel başladık. Dur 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 dur. Çok hızlı 6 kill almadım mı şu an? Buradan canlı çıkarsak iyi olacak. Aha. Bu bot. Aa ben runik güç girdim lan. Şimdi hatırladım. Ver ver ver. Bunda da UMP var. Ya bir canımızı fullleseydik. Arkadaşı. Aha. Haydi bakayım. Daha kimse yok gibi. Bunların loot. Abi baksana Rozhok'ta düzgün silah yok. Bunda da mini 14. Herkeste klasik. M700 Scar'ı da alalım. Hala biri var lan. Bu öndeki. Tamam bu bot da. Önde birisi var. Bir pompalı sesi duyduk oradan. Allah. Uça uça geldim. M4 alalım. Şu level 2 yelek. Aynen aynen. Level 2 yeleği de var. Susturucu çıkartacağım. Sevmiyorum biliyorsun. Susturucu hayatta kullanmam. Çok sektiriyor. Anca sniper'da. Bunda da iyi bir silah varsa. Lan öleceğim bak. Eyvah eyvah eyvah. Pompalı. Ne alaka lan? Uy. İyi ki çıkartmadık oraya. Lan Toki'den bana deniyorlar. Koy koy koy. Uy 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 uy. Lan botlar bastı bu tarafı. Toki'ye nasıl gideceğiz? Şöyle soldan gitsem. Evet. Abi Toki'ye kafa atmam lazım benim. Araba araba. Biz neyle geldik buraya lan? Motorla mı geldik? Ha, buggy ile gelmişim. Bunlar ben kafa mı atsam ya? Vallahi gidiyor. Buradan deniyorlardı ama. Toki fight'ını severim ha. Burada yok, yanda. Cık, yanlış yere gelmişim ya. Bu tarafa geçirmezler.
Hadi be. Bunlar benim burada olduğumu da biliyor. Bomba da atıyorlar. Lan araba falan geldi oğlum. Eyvah, altımdalar. Bunlarla uğraşacağız diye başkaları geldi. Oğlum yürek mi yedin lan? Ver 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 ver. Şimdi 4x'imiz var. Red Zone'u da buraya attı. Karşıya geçerim ben ya. Geçer miyim sizce? Ne yapıyor lan? Geliyor. Gel kardeşim. Canaz. Oğlum öl lan. Arkadaşı gelecek mecbur. Buna arkadan mı gitsek? Oha lan. Bu nasıl yapmış adam? Abi soldan mı gitsem ya? Çok kararsızım. Bak buna şöyle yapacağım. Buradan. Allah. Tamam geçtik. Geçtik geçtik geçtik. Ya orayı tıkanma ya. Bak silahın ucu gözüküyor. Hadi. Lan oğlum bak, bot geldi. Bot geldi, bunlar gelmiyor hala üstte. Ne yapsak ki? Bomba çekermiş gibi yapsam. Dur ya, şu botta bir bomba var mıdır? Komp var. Bomba yok. Uy. Efsane hasar verdi. Çok fena vurdu. Acayip vurdu lan. Ver loot'unu. Biraz 7.62'ye ağırlık vermem lazım. 21 kill. Bak Rozhok School Toki. Bu da 22. Bakalım bunda. 3 tane bomba var. 3x atmak istemiyorum da yakında lazer oynayacağım. Ya en iyisi 3 sis. Devam ya. Hatta alabiliyor muyum şimdi? Yok. Oyun başından beri bir drop görmedim ha. Drop'a gidelim bence. Kaska bak, yeleğe bak. Alan da baya büyük. 7 kişi kaldık. Ben direkt bir drop bulayım en iyisi. Allah. Kanka nereden çıktın? Dur bakayım bunun lootuna. Tek başınaymış. Adamla buggy buggy karşı karşıya geldik. 6x. Şunu atalım o zaman. Bu arada dürbünü taşıyorum. Kullanmıyorum. 6x niye alamıyorum ben? 6x'i uzak mesafe için kullanacağım. Orta ve yakında lazer. Bir de drop geliyor. Çok güzel. 23 kill. Bir tane de drop kovalayalım. Bu drop'a %100 gelecekler.
Vallahi son 5 kişi. Evet, drop'u attı. Aslında uzaktan baksam. Uy, AVM'li var ha. Ya karşıya atmış. Buggy'ye elveda. Buraya kadar. İçinden çıkacak M249. AVM. O zaman M700'ü bırakalım. Şimdi şunu tak, at bunu, at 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 at. Al şunu. Güzel. 556 yok ama çok ya. Bunlar nerede kapışıyor? Adamlardan ses de gelmiyor. Ben biraz 556 arayayım mı? Şu alana baksanıza ya. 5 kişi için acayip büyük. Acayip hem de. Oha. Öldüm öldüm. Aa, gördüm lan. Adamlar karşıda. Buzdan şey yapmışlar. Şato dizmişler. Adamlar orada. Aa, arabaya bindi lan. Bir dakika. Az vuramadık. Lan ben bunlara basarım ya. Buradan uçar mıyız? Lan. Evet. Yüzde geçler. Arkalanmam inşallah. Patla lan. Yok, patlamıyor. Arkadaşın gitti. Uy. Lan öldürüyordu. Devamı da var ha. Dur şunu 6x. Lan son adamlar beni gördü değil mi? Buradan ben nasıl çıkacağım? Dur arkadan çıkarız. Hadi bir maç win. Oğlum çok kötü yerdeyim şu an, alanda bunlar. %100 burada bir yerdeler. Hatta şu mavi evdeler ha. Kesin. Şu son ikiyi vurayım, başka bir şey istemiyorum. İnşallah arkalanmam, bir şey olmaz. Burası güvenli midir? Arkamdan gelirlerse işte. Son 2. Bari onu AVM ile vuralım. AVM ile kimseyi vuramadım şu an. Adamlara direkt kafa attığım için. Yok şimdi bu son 2'yi nerede bulacağız? Oyun alanına bak. Böyle oyun alanı mı var lan? Ya alanın verdiği yere bak. O kadar kötü ki. Aha. Duydum. Bana gel, bana gel diyor. Bot mu lan bu? Allah. Vuramadım lan bir de onu. Abi biliydim böyle olacağını. Her türlü alırım ya bende. Sağda. Göster kafanı. O soldakini de nasıl vuramadım?
Tamam, bu kadar. Fitilci. Türk kardeşimiz. Son adam delirdi. Son adam delirdi abi. Onu da kaçırmasam şu an win'di ha. Aha. Kanka dur dur, sana AVM. Atamıyorum ki ya. Dur, bu adam AVM deneyeceğim. İnşallah ölmem bak. Nerede yatıyor lan? Uuu, sağa geçmiş. Bir tane bomba deniyorum öylesine. Ya fena yılanlıyor adam ya. Çok kötü yılanlıyor. Kafa gitmedi. No scope. Sakin ol. Furyas Nur, görüşürüz. Evet, güzel bir gameplay videosu oldu. Hatta hemen şöyle bir istatistiklere geçelim. Valla kolay bir maçtı. 27 kill, çok fazla zorlanmadım. 3418'lik bir hasar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.